Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nilüfer durmadan Türkiye için hazırlanıyor. Ve bugün cuma akşam saat dokuz oldu arkadaşlar. Hatta ona geliyor belki. E, kaktüsler, ben kaktüslerle ilgili A'dan Z'ye bakımlar anlattığım videomun arkadaşlar bu ikinci bölümünde bu güzelliğimin turuncu açtığını görün isterim. Dün biliyorsunuz misafirim vardı, Hatice ablayla Nurcan geldi. Dün onların yanında bu açtı. Sonra bugün de bu açtı ve e, kaktüsler nasıl çiçek açar, neden çiçek açmaz ya da çiçek açtırmak için ne yapmamız gerekir? Bu videomda da ondan bahsedelim. Hazır zamanı ve yeri gelmişken ve arkadaşlar biliyorsunuz bu güzellik de böyle çiçeklerini açmaya devam ediyor. En tepelerinden de bakın böyle bebekler de veriyor. Yani kaktüs sevmemek ne bileyim arkadaşlar ya. Aslında biraz da kaktüs sevmek arkadaşlar şeyle de ilgili. Biraz da felsefik bir şeydir bu. Ee, ve yani insanlar yaşlarının her döneminde farklı şeyleri sevebiliyorlar. Bakın bu da çiçek açacak. Ve ben Türkiye'deyken bazıları açmaya da devam edecek arkadaşlar. Ve benim her akşam evimin üst, bakın arkadaşlar buraya konuyor şu. Şurada bir kuş var. Ve ay şöyle yakınlaştırayım. E, iki saattir burada ötüyor arkadaşlar bu güzel minik tontişko. Ee, ve ben bugün hep burada saksı değişimi ve toprak değişimi yaptım. Onları da çekerim size. Ee, Instagram Reels'larımda bu güzelliği gördünüz. Bu da çok güzel pembiş pembiş açıyor. Ve dün Nurcan dedi ki Nilüfer bu sen gidene kadar açar dedi. Bugün açtı arkadaşlar. Kırmızı kırmızı açtı. Ve daha da burada açacak kaktüslerim var. Hepsi tomurcuktalar. Ama şu anda daha burası arkadaşlar düzenleniyor. Buralar düzenleniyor. Hepsini çekeceğim size neleri diktiğimi. Bir kaktüsüm daha bugün açtı. Ee, Instagram'a da koydum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şunun şu gonca güllüğüne. Yani ne kadar güzel, ne kadar harika. Kaktüslerin e, bakımları ile ilgili bu ikinci bölümde yine sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bilgilerle gelin bakalım kaktüsleri yazın ve kışın nasıl konumlandırırsak çiçek açarlar. Ee, ve kaktüslerdeki sulamanın önemi, toprak yapısının önemi, gelin hep birlikte bu bilgilerimizi de tazeleyelim.
Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, Belçika'ya, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de Belçika'nın sıcağında biraz da ışığı bekleyerek ve biraz da arkadaşlar Türkiye'ye gelmeden önce bahçemi de toparlayarak, malum bizde havalar yeni ısındığı için arkadaşlar biliyorsunuz Hatice abla ile Nurcan geldi bana ziyarete. Çok keyifli, çok güzel bir gün geçirdik. Ve o günden beri, yani onlar gittiğinden beri ben devamlı bahçede iş yapıyorum ve <laughs> yani şu son üç günde arkadaşlar yaklaşık iki yüz elli kilo toprak kullandım. Sadece bir cins topraktan bahsediyorum. Bunun işte Akdeniz bitki örtüsü iklimine uygun olanı çiçek toprağıydı, gübresiydi, lav taşıydı derken arkadaşlar Durmadan gidiyor, bitiyor, bitiyor toprak, gidiyorum, alıyorum, geliyorum gibi gibi. Ve e, kaktüs serisinde arkadaşlar videomuza e, bugün e, kaktüslere nasıl çiçek açtırılır, kaktüsler nasıl çoğaltılır e, ya da yaptığımız yanlışlar ya da doğrular neler, ben toprak karışımı yaparken nelere dikkat ediyorum. Bunların hepsini sizinle paylaşacağım. Bu arada ekranımda bir tane benim White Ghost'um var arkadaşlar. E, Euphorbia White Ghost Variegata arkadaşlar ya da Variegated dediğimiz çok özel koleksiyon kaktüsü. Bunlardan bende arkadaşlar dört tane var. Bunu Türkiye'den getirdim. Ee, yani getirdiğimde tabii ki bu kadar değildi. Bu yaklaşık altı yıllık bir e, kaktüs arkadaşlar. Ve e, artık çay kahve değil de sıcaktan arkadaşlar ben de meyve suyumu yudumlayayım sizler beni izlerken ve bu videomu çektikten sonra da birazdan YouTube'dan canlı yayın açacağım ve sizlerle canlı canlı sohbet edeceğiz. Bu keyfi sizlerle birlikte yaşamak istiyorum ben de. Ee, öncelikle kaktüs yetiştirmeye yeni başladığımızda arkadaşlar böyle birçok e, tedirginlikler yaşayabilirsiniz. E, ben de oldu mu? Ben de olmadı arkadaşlar. Bunun sebebi de ben biraz daha nasıl diyeyim e, deneme yanılma ya da cesaretli e, işlere çok atıldığım için arkadaşlar e, ne yaptım? Şöyle düşündüm. E, hani bu işe böyle e, hani Allah'a emanet etmek, yani her şeyi yapıp gerisini Allah'a emanet ettikten sonra hepsi oluyor. Onu demek istedim aslında da. Ve e, çocukluğumdan beri de arkadaşlar bahçe, tarla, işte ne bileyim sokakta oynardık biz çocuklar biliyorsunuz. Ve komşu teyzelerden kulak dolgunluğu oluyor gibi gibi ve e, bilgilerime de güvendiğim için ve her zaman için arkadaşlar benim en e, hani bu kaktüs ve sukulent yetiştirmekteki başarılı olmamın en büyük sebebi arkadaşlar kendi mantığımla hareket etmiş olmamdır. Tabii ki araştırmak için ben de videolar izledim ama yurt dışı kanalları izledim. Fakat şunu da söylemek isterim arkadaşlar, bakın. Şimdi e, ben kanalımı ne zaman açtım? Ben kanalımı kaktüs ve sukulent yetiştirmeye başladıktan arkadaşlar yedi buçuk sene sonra açtım. Bakın, kulak verin ve Nilüfer Durak topraklarını nasıl yapıyormuş, nasıl konumlandırıyormuş, e, nelere dikkat ediyormuş ki düşünün ben Belçika gibi soğuk bir memlekette yaşıyorum. Öncelikle arkadaşlar kaktüs toprağınızı yaparken en büyük e, aslında hata, bunu ben söyleyeceğim. Aslında söylemeyeceğim dedim ama bir takipçime bugün e, Nilüfer Hanım bilgilere ihtiyacımız var, lütfen bunu paylaşın dedi. Arkadaşlar kaktüs toprağı yaparken kesinlikle ve kesinlikle kokopit kullanmayın. Bakın kokopit kullanmak kaktüste ve sukulentte hastalıklara sebep olabiliyor.
Şimdi e, bunu belki birçok kişi farkında değil. Şimdi kaktüs toprağı yaparken e, basit mantık, bahçe toprağı, bahçe toprağını birazcık o ağırlığını ve betonlaşma etkisini azaltmak için çiçek toprağı arkadaşlar ya da ağaç, e, meşe ağacının altından o köklerinden almış olduğunuz torf olabilir ve geçirgenliği sağlamak için bir çeşit taş kullanmanız yeterli. Kokopit asla kullanmayın arkadaşlar. Sukulentte ve kaktüslerde asla kullanmayın. Ben zaten kullanmıyorum. Bakın bunu kullanmama sebebimi aslında hani ben kanalda şu vakte kadar hiç söylememiştim ama çünkü benimle birlikte aynı fikre sahip hepinizin tanıdığı, bildiği kişiler var. Fakat ben bunu sizle kanalımda söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kokopit kullanmayın. Kokopit arkadaşlar hem hastalık yapıyor. Ee, ne, neden onu da söyleyeyim. Çünkü kokopit dediğimiz şey Hindistan cevizinin arkadaşlar onun e, saman haline getirilmiş hali. Yani siz onunla sadece ve sadece e, rutubete, neme davetiye çıkartırsınız. Bu da mantara sebep olur. Ee, ve kokopit de zaten nasıl diyeyim size, Hindistan cevizinin yapısını düşünün, iç yapısını arkadaşlar nedir? Bembeyazdır ve sütlüdür. O nedenle sütleyen tarzı demek istiyorum ben. Çünkü arkadaşlar ben hep e, bilimsel yaklaştığım için biraz da bu işi çözdüm. Yani hiçbir zaman e, bir kanalı izleyip de oturup onun toprağını yapmadım. Ha, kendi mantığıma göre yaptığımda arkadaşlar inanın ki yüzde yüz sonuca ulaştım. O nedenle boşu boşuna paranızı harcamayın. Bahçe toprağı, orman toprağı, çiçek toprağı, e, yanmış ahır gübresi, e, şerbetini de ayda bir kere kullanabilirsiniz. Ve geçirgenliği sağlamak için lav taşı veya pomza taşı veya dere taşı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da dere çakılı kullanabilirsiniz. Bunun dışında almış olduğunuz her şey size gereksiz para harcatır. Şimdi kaktüslerin arkadaşlar e, görüyorsunuz benim Instagram'da Reels'larımda ekranın yan tarafına koyarım. Oradan da izlersiniz. Çiçek açması için hani bir laf vardır ya, gül bile mevsiminde açar diye arkadaşlar. Kaktüsler de mevsiminde açarlar. Kaktüsünüz çiçek açmıyorsa öncelikle kontrol etmeniz gereken şey kaktüsünüz hangi konumda duruyor? Yani hangi konumdadan kastım? Ee, mesela kışın, e, kışı yaşayan daha doğrusu kaktüsler baharla birlikte uyanmaya başlıyor. Tıpkı ağaçlar gibi düşünün arkadaşlar. Ağaçlar sonbaharda ne yapıyor? Yaprağını döküyor. İlkbaharla birlikte tekrar gövdesine su yürüyor ve ne oluyor? Yapraklanmaya başlıyor. Kaktüsler de baharla birlikte arkadaşlar uyanmaya başlıyor ve sıcak olduğunda da çiçeğini açıyor. Tıpkı benim bahçemde arkadaşlar şu zaman, son zamanda açan kaktüslerim gibi.
Yani kışı yaşayan kaktüsler çiçek açar. Devamlı evinizin içinde duran kaktüs açar fakat bahçedeki gibi olmaz arkadaşlar. Ya da balkondaki gibi olmaz. Ya da kışı yaşayan gibi olmaz. Öyle söyleyeyim. Eğer ki balkonunuz, bahçeniz yoksa yapmanız gereken şey soğuk bir odaya almaktır. Ama karanlığa almayın. Çünkü karanlığa alırsanız arkadaşlar, kimisi çünkü uyku modunu almak için karanlık oda diyor. Diye, daha doğrusu bana soranlar da var, videolarda da denk geliyorum. Asla ve asla karanlık odaya koymuyoruz. Soğuk olabilir ama kalorifer üstüne asla koymuyoruz. Kalorifer üzerine konan kaktüsler arkadaşlar kurur. Onu da söyleyeyim. Çünkü ne olursa olsun bu bitki yani. Düşünün siz bir patatesi koyun kaloriferin üstüne, nasıl kuruyacaktır. Şimdi e, kaktüslerde çiçek açtırmak için ikinci faktör gübreleme arkadaşlar. Bakın gübreleme çok önemli. Çiçek açtıran en önemli faktör hayvansal gübrelerdir ve bu çiçeğin açılmasını da en hızlı sağlayan yanmış ahır gübresidir arkadaşlar. Şimdi toprağımızdan bahsettik, çiçek açması için gübrelemesinden bahsettik ve konumlandırması arkadaşlar. Bakın kış uykusuna dediğimiz kaktüsünüzü işte kışı yaşamasını sağladınız arkadaşlar. Baharla birlikte yani Mart ayının yirmi birinden sonra arkadaşlar, soğuk ülkelerden bahsediyorum. Kaktüsünüzü artık e, böyle e, şeyden, soğuk odadan ya da işte e, ne bileyim konumlandırdığınız diğer serin yerden alıp güneş gören bir yere koyarsanız sabah güneşiyle başlarsınız. Sonra sabah güneşine alışan kaktüsü öğleden sonra güneşine alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kaktüslerde çoğaltma arkadaşlar, her kaktüs aynı şekilde çoğalmaz. Şimdi White Ghost dediğimiz bu tür sütleğen tarzı olanları e, hani kestikten sonra bir üç gün kadar e, sütü tamamen akacak arkadaşlar. Ondan sonra sütü aktıktan sonra tarçınlayacağız ve dikeceğiz. Ama kuru bir kaktüs toprağını dikeceğiz. Asla ve asla yaş toprağa bitki dikmiyoruz arkadaşlar. Sukulentte de aynı, kaktüste de aynı. Ve tüm kaktüsleri çoğaltırken de ne oluyor? Tepesinden kesip e, o kestiğiniz yerden yavrulamasını sağlayabilirsiniz. E, kaynana dillerinde o yuvarlak e, yapraklardan bir tanesini çevirerek kırıp ya da makasla kırıp e, kesmenizi daha çok tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar çevirerek kırdığınızda o kaktüsün odunsu, yani iki lob arasındaki, yani iki yaprak arasındaki o bağlantı alt yaprakta kalır. Çünkü siz çevirdiğinizde ne oluyor? Kaktüsün eti etrafında çevirdiğiniz için o odunsu bölge tık diye ayrılıyor ve siz aldığınızda odunsu kısım alt e, yaprakta kalıyor ve sizin yaprağınızı dikseniz dahi arkadaşlar ne oluyor? Köklenmiyor, büyümüyor, çürüyor. Ve E, kaynana topuzlarında da iki yöntem var. Kaynana topuzu demeyeyim de hani o tarz yuvarlak e, kafa olanlarda ya tepesinden üstünden keserek etrafından tek tek yavrulatabilirsiniz ya da arkadaşlar onlar kendi doğası gereği dip kısmından yavrulamaya başlarlar. Şimdi e, çeşit çeşit kaktüs var arkadaşlar. Yani e, bunun başı sonu yok. Sizler bunu deneyimledikçe yaşayacaksınız ve göreceksiniz. Bunun yanında Echinocereus kaktüsler var biliyorsunuz. Onlar da hani benim geçenlerde ilk videomda dikimini paylaştığım tarz kaktüsler. Arkadaşlar onlar da kendi kendine yavruladığı da oluyor ama sütun kaktüslerde genelde kelle alarak yavrulatma olabilir. Ama her zaman da iki üç yavru verecek diye bir kaydı yok. Bazen benim şu mavi kaktüsüm gibi tek bir tane de yavru verebilir. Şimdi kaktüslerde arkadaşlar bakın sulama yaparken ee, hani az su bol güneş e, mi? Hayır arkadaşlar bakın. Tabii ki az su ama ayarında su. Bakın az sulamaktan da kaktüslerinizi kaybedersiniz. Çok sulamaktan da kaktüslerinizi kaybedersiniz. Ayarında ve dengede olması her zaman en iyisidir. Mesela White Ghost, Euphorbia White Ghost. Bunlar suyu seven kaktüsler arkadaşlar. Yani sütleyen tarzı olan kaktüsler suyu severler. Opuntialar yani tavşan kulakları suyu severler. Ee, Echinopsis oxygonalar, kaynana topuzları arkadaşlar. Eğer ki bahçeye yere dikerseniz onlar yerde çok çok güzel olurlar. Hangi kaktüsler az su sever? Arkadaşlar bu beyin kaktüs dediklerimiz hani biraz daha yapısı genetiğiyle oynanmış tarzı olanlar. Yoksa doğada yetişen her kaktüs e, suyu sever. Yani sevmez diye bir şey yok. Sadece e, bizler sulama yaparken hani e, beynimize atılmış o yanlış çapalardan dolayı az su dediğinizde az suluyorsunuz ve diyorsunuz ki ya az sulamama rağmen kaybettim. Neden? Çünkü yeterli suyu vermediğimiz için. Ee, çok sulama da hani e, kaktüse yeni başlayan arkadaşlar hani sardunyaya ya da işte ne bileyim e, diğer e, küpeliye alışık oldukları için fazla suladığınızda yine kaybedersiniz. O nedenle kaktüste yapmanız gereken tek şey arkadaşlar toprağını kontrol edeceksiniz. Toprağı çok kuru ise zaten anlarsınız, toprak kendini belli eder. O böyle elinizle dokunduğunuz zaman bile o takır takır olmuştur ya da kum gibi dağılmıştır gibi gibi. Şimdi arkadaşlar kaktüsler güneş lekesi olursa güneş lekesini gidermek çok çok zordur, gitmez. Soğuk rüzgar lekesi de gitmez. Bunun için yapmanız gereken şey hava durumunu takip edeceksiniz. Aşırı sıcaklarda bir çarşaf üstüne de atabilirsiniz arkadaşlar. Hani o sıcak günler geçene kadar öğleden sonra hemen şu, ya da işte ne zaman güneş geliyorsa o yakıcı güneşlerde üstüne çarşaf atarsınız, gece alırsınız. Yani istedikten sonra birçok önlem var aslında. Şimdi benim arkadaşlar böyle Astro kaktüslerim var. Bunları Floralüx'ten aldım. Bunların toprağını değiştirmedim. Bunların toprağını sizinle birlikte değiştireceğiz. Bunu da bana Almanya'dan çok sevgili arkadaşım Nurçin Çorbacıoğlu hediye almış. Şükrü hocamdan bana gönderdi. Nilüfer'cim böyle kalpli kalpli olsun, bahçende sana sevgi saçsın demiş. Sağ olsun. Yani çok seviyorum kendisini de. Çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben bunu diktim ama diğerlerini dikmedim. Bunun toprağını zaten e, topraksız gelmişti. Çıplak kök gelmişti. Bir tane de şunu aldım. Bu arkadaşlar daha yıldızvari. Bunu hiç dikmedim. Direkt marketten aldığım haliyle duruyor arkadaşlar. Şimdi bunların toprağını değiştireceğiz. Şimdi e, toprağım her zamanki gibi. Bakın toprağımı göstereyim. E, ben böyle bir hazırladım. Bakın lav taşları da var içinde. E, benim Akdeniz bitki örtüsüne uygun e, toprağımdan var. Her zaman marketten aldım. Bir de çiçek toprağı var. E, hafiften de at, inek, tavuk gübresi granülümden var. Fakat ben ilave yapacağım arkadaşlar. Şimdi e, kaktüsünüzün altına arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle e, saksı altlığı kullanmayın. Sukulentler için de geçerli, kaktüsler için de geçerli. Çünkü saksı altlığı kullandığınızda arkadaşlar hem e, hani saksının altından drenajın e, rahat bir şekilde e, işlevini yapmasını önler. Hem de arkadaşlar hava aldırmaz ve devamlı bir nem rutubet yapacaktır. O nedenle e, saksı altlığı ne sukulentlerde kullanıyoruz ne de kaktüslerde kullanıyoruz. Şimdi bu tür sütlen tarzı kaktüslerin arkadaşlar kestiğinizde sütü acı olur, zehirli olur. Lütfen dikkat edin. Çocuklarınıza da hani bunu söyleyin. E, çünkü elinize ya da ağzınıza, burnunuza götürdüğünüzde yanlışlıkla elinizi yanacaktır. Alerjenik etki yapacaktır. O nedenle bu konuya da dikkat edelim lütfen. Ve arkadaşlar e, benim bahçemdeki kaktüslerimin ne kadar sağlıklı ve güzel olduğunu videonun ön kısmında izlediniz. Benim kaktüslerle ilgili nacizane size tavsiyem, lütfen videolarda anlatılan her metal yeri kullanmayın. Ee, sizin için önemli olan besleyici bir toprak yapmanız ve ilk bölümde bahsetmiş olduğum yağmurlu bölge, işte e, suyu seven kaktüs, suyu sevmeyen kaktüs, yağmurlu bölgedeyiz ama suyu sevmeyen bir kaktüs aldık ya da kurak bir yerdeyiz ya da e, suyu seven bir kaktüs aldık. Toprak karışımlarımızı nasıl yapacağız? Buna dikkat edeceğiz. Bakın ben perlit de kullanmıyorum. Ne sukulentlerimde ne de kaktüslerimde. Çünkü arkadaşlar perlit devamlı nem tutucu olduğu için perlit sadece ve sadece bakın küpelilerde, sardunyalarda bu tür bahçe bitkilerinde kullanabilirsiniz. Ama kaktüs ve sukulentlerde perlit kullanmak her zaman için tehlikelidir. Neden? Çünkü siz e, kontrolünü e, hani sağlayamazsınız.
Eğer kendiniz suladığınızda bilirsiniz ki şu günde suladınız ama perlit kullandığınızda perlit içinde nemi hazmedeceği için siz perlitin hani bir takım teknik ölçümlerini de yapamayacağımız için ben, buna ben de dahilim. O nedenle ben şöyle bir söz vardır. E, geminin kaptanı sen değilsen vardığın limana şaşmayacaksın diye. Ben o nedenle arkadaşlar e, kendi kontrolümde olması için e, teknikte bir ölçüm yapamayacağım için perlit kullanmıyorum. Kokopit kullanmıyorum. Bakın. Yaş kompost asla kullanmıyorum. Çünkü yaş kompost arkadaşlar her zaman için mantar küf yapacaktır. Şimdi e, kaktüslerde e, şimdi cephelendirmeyi anlattık. E, iklimlendirme tabii ki e, ne yapacaksınız? E, balkondaysa e, biraz daha böyle e, korunaklı bir yere almanız gerekecek. Benim gibi soğuk ülkedeki arkadaşlar eğer ki yeriniz yoksa bahçenizde don örtüsü ve üstüne polar battaniyelerle kapatarak bütün kış koruyabilirsiniz. Ben o şekilde korudum. Ee, çok özel işte White Ghost'um ya da işte mavi kaktüsün dışındakileri içeriye almadım. Ya da şurada bir tane daha benim bir eforbiam var kalın. Onu da evin içine alıyorum. Ee, diğerlerini de hep verandamda özel teras örtüsüyle koruma altına aldım. Ee, kaktüsler zirai donlara asla ve asla dayanıklı değillerdir. Kaynana topuzlarının dışında. Kaynana topuzları e, dayanıklıdır arkadaşlar. O yüzden kaynana topuzlarınızı gönül rahatlığıyla bahçede bırakabilirsiniz. Ama tabii ki Doğu Anadolu ve Kars, bunlar asla ve asla arkadaşlar, bunlar koruyacaklar. Siz e, bu e, son söylediğime dahil değilsiniz. Sizin e, ekstra ekstra önlemlerle korumanız gerekiyor soğuk yerlerdeki arkadaşların. Şimdi arkadaşlar bakın, e, kaktüslerin e, bu iklimlendirilmesinde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi devamlı hani sıcak bir e, alanda tutulduğu için ne oluyor? Kaktüs arkadaşlar stabil kalıyor ama kışı yaşayıp sonra bahar ve yazı yaşayan kaktüsler her zaman için hızlı gelişirler ve her zaman için daha dayanıklılardır. Çünkü kışı yaşayan, benim gibi özellikle bahçesinde ekstra önlemlerle koruyarak kışı yaşayan kaktüsler daha dirayetli olurlar arkadaşlar. Ve bu videomda da e, bir konuyu daha söyleyeyim arkadaşlar. Bunun gibi büyük heybetli kaktüslerde yedi tur etrafından dönerek bir sulama kabında sulayabilirsiniz. Ee, ama bunun daha küçüğü olan bir kaktüste beş tur, ne bileyim mesela on sekiz santimlik bir saksıda da üç tur dönerek kaktüsünüzü sulayabilirsiniz. Ee, asla ve asla arkadaşlar ceviz kabuğu kullanmıyoruz. Bunu her videomda söylüyorum.
Ee, bu videomda bir kez daha hatırlatayım. Cocopit kaktüs topraklarında kullanmıyoruz arkadaşlar. Sukulent topraklarında ben zaten kullanmıyorum. Nasıl toprak yaptığımı görürsünüz. Şimdi de yakın çekimde bu kaktüslerimi nasıl diktiğimi izleyin. Ve bir sonraki videomda muhtemelen arkadaşlar, bilmiyorum, inşallah yarın vakit bulursam bir bahçe turu videosu çekeceğim size ve sonra Türkiye'ye yola çıkacağım ve her zaman olduğu gibi iyilik yapanlarınız bol olsun ve hayatınızda hep güzellikler olsun. Sizler bu güzellikleri yaşarken bir güzellik diğer güzelliği getirsin ve bu güzelliklerle birlikte hayatınızdaki o alıp verme dengesini yaşayın ki, çünkü sevgi de alıp vermekle başlar ve kendiniz için bu hayatta mutlaka bir şey yapın. Gelin yakın çekimde bu astrokaktüslerimin toprağını değiştireyim ve buradan e, bahçemden ayrılmanın da hüznünü yaşıyorum aslında, bakmayın. Türkiye'ye gelmenin sevincini yaşarken buradan da ayrılmanın hüznünü yaşıyorum. Ama biliyorum ki geri döneceğim hayırlısıyla. Ve hepinizi sevgiyle saygıyla tekrar selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.